Elbette ki mücadelenin bir sonucu olarak bu kadar da olsa bir adım attılar. Orada da şu var, bu mücadeleyle birlikte onların da görmelerini sağladık. Kamuoyu oluşmasını sağladık hep birlikte, tüm EYT'lilerle birlikte ve adım attıklarında, kendi illerine gidip adım attıklarında önlerine EYT'liler çıktı. Bizim sorunumuzu çözmediniz diyen insanlar karşılarına geçti ve dikildi. Biz bunu sizin yayınlarınızda da çokça dile getirmiştik Ekrem Bey. Mutlaka yakalayın. Bunu ister il binalarında, çünkü hafta sonları hepsi illerine dönüyorlar.
Evet.
Veya esnaf ziyareti yapıyorlar. Mutlaka yakalayın. Yani bu ille siz mesela en çok beklediğimiz şu anda ne bizim? 7200 prim. Çünkü Cumhurbaşkanımızın sözü bu. 7200 prime takılmıyor olsan dahi, emekli bir esnaf olmuş olsan dahi, sana bir esnaf ziyareti yapan, sokağınıza giren bir vekil gördüğünüzde lütfen dile getirin.